Değerli arkadaşlar, bundan önceki videolarımda size e, finansla ilgili, finansın temel göstergeleriyle ilgili, finansal tablolarla ilgili çeşitli bilgiler verdim. Yatırım süreçlerinden, girişimcilikten bahsettim. Uzun yıllardır finans alanında çalışıyorum ve finans alanında çalışırken finansın ve muhasebenin birçok farklı alanına profesyonel mesleğim gereği dokunma fırsatı buldum. Ama benim en çok ilgimi çeken alanlardan bir tanesi davranışsal finanstı. Bu video serimizde davranışsal finansın ne olduğunu, çok temel ilkelerinin neler olduğunu konuşuyor olacağız. Ama öncesinde başlamadan teorik olarak davranışsal finansın size ne olduğunu anlatmak istiyorum. Geleneksel finans literatüründe e, insanların, yatırımcıların karar alırken mantıksal olarak psikolojisini, insan psikolojisini hariç tutularak mantıklı ve rasyonel kararlar aldığı varsayımı mevcuttur. Davranışsal finanssa aslında bir anlamda bunun aksini iddia eder. Der ki, evet, insanlar karar alırken veri temelli karar alabilir, mantıksal karar alabilir ancak insanların kararları insanların psikolojisinden, insanların içinde bulundukları sosyal çevreden ve bir takım farklı faktörlerden etkilenebilir. Ve insanlar özellikle psikolojileriyle bağlı olarak yatırım kararı gibi önemli kararları bile irrasyonel bir biçimde alabilirler. Şimdi çok temel bunların e, temel ilkelerinden, finans, davranışsal finansın temel ilkelerinden bahsediyor olacağız. İlk olarak davranışsal finans şunu sorguluyor. Bir karar alırken, finansal bir karar alırken nasıl bakıyoruz bu karara? Diyoruz ki karar vermede ki dünyamız nedir? Rasyonel miyiz, değil miyiz? İki tane bakış açısı var. Şunu söylüyor. Diyor ki karar alırken veri temelli karar alabilirim. Verileri incelerim, analiz yaparım. Bu geleneksel finansın da konusu aynı zamanda. İkincisinde de asıl davranışsal finansın gittiği kısım. Verileri incelerim, analiz ederim ancak sezgilerime de dayanarak, psikolojime, içinden geldiğim kültüre ve çevresel faktörlere de dayanarak kararlarımı yönlendirebilirim. Öncelikle davranışsal finansın oturduğu temel bu şekilde. Gerçek hayatta ise e, ne geleneksel finansta olduğu gibi sadece mantığımız çerçevesinde karar alırız. Bu bir yatırım kararı da olabilir, başka bir karar da olabilir. Ne de işte davranışsal finansın belki bir anlamda, bir anlamda dediği gibi e, sadece işte sezgilerimize ve o, an, o anki psikolojimize göre karar alırız. Gerçek hayatta alınan kararlar, özellikle finansal kararlar, yatırım kararları bu ikisinin de karışımından oluşur. Davranışsal finansın ilkelerinden bir tanesi, yine önemli bir teorisi var. Sistem bir, Sistem iki teorisi. E, bu teorilerden ben e, eğer takip etmek isterseniz e, LinkedIn hesabımda da aslında e, özet olarak bu önemli gördüğüm finansal kavramlara ilişkin bilgi veriyorum. Orada yazılar paylaşıyorum. Sistem bir, Sistem iki de bunlardan bir tanesi.
Sistem bir teorisi bize şunu söylüyor. Diyor ki insanlar kararlarını alırken çok hızlı bir şekilde, e, otomatik bir şekilde ve sezgisel bir şekilde karar alır. Verilerin üzerine düşünmeden karar alabilir. Anlık bir tepkiyle karar alabilir. Sistem ikide de bunun tam tersini söylüyor. İnsanlar, yatırımcılar karar alırken veriye dayalı, yavaş, bilinçli bir şekilde analiz yaparak karar alabilir. Yatırımcının bunlardan hangisini tercih ettiği veya bunların karışımından bir yeni bir varsayım oluşturduğu aslında yapacağı yatırımda da fark yaratır. Benim gördüğüm başarılı yatırımcılar her iki kasını da hem sezgisel tarafı yani sistem biri de hem de mantık ve analiz tarafını sistem ikiyi de harmanlayıp doğru bir şekilde kullanabilen yatırımcılardı. Değerli arkadaşlar, yine davranışsal finansın temel kavramlarından bir tanesi confirmation bias dediğimiz onaylama ön yargısı. E, veriyi okurken maruz kalınan ön yargılar diyebiliriz. Bu ne demek? Şimdi her yatırımcı da her girişimci de aslında bir önceki videomda da videolarımda da bunu anlatmıştım. Girişimciler girişimlerine aşık olabiliyor ve girişimlerinin e, hep pozitif taraflarını görme eğiliminde oluyorlar. Aynı şekilde yatırımcılar da bir yatırım yaptılarsa yatırımlarının hep pozitif tarafını görme eğiliminde oluyorlar. İşte tam da buna e, veriyi okurken maruz kalınan bu ön yargılara confirmation bias yani onaylama ön yargısı deniyor davranışsal finansta. Bu ne demek? Yatırımcı işte e, bir finansal tabloyu okumaya çalışıyor. Okuduğunda hep böyle gelir tarafına bakıyor, karlılık tarafına bakıyor. Oradaki giderleri, maliyetleri göz ardı ediyor. Ya da bir projeksiyon, bir business model, bir iş modeli inceliyorsa o iş modelinde olması gereken riskleri doğru düzgün analiz etmiyor. Çünkü olayın hep pozitif tarafına odaklanmış oluyor. Bu bizim yatırımcılarda da girişimcilerde de en çok karşılaştığımız ön yargılardan bir tanesi. Yani o işi yapmak için, o yatırımı yapmak için veya o girişimini sürdürmek için o kadar hevesli oluyor ki bir takım ön yargıları, bir takım riskleri, bir takım negatif durumları görmezden gelebiliyor. Değerli arkadaşlar, yine veriyi okurken maruz kalınan ön yargılardan en temel e, karşılaştığım danışmanlık yaparken bir tanesi, e, işte diyelim ki zarar eden bir işletmeye, bir girişime yatırım yapılmaz. İşte bir finansal bağ kurarak, geçmiş yıl verilerine bakarak, işte önümüzdeki projeksiyonlarını göz ardı ederek aslında yatırım yapılmaz e, korkusuyla hareket etmek. Aslında bu da bir ön yargı. Şöyle ki elbette bizler danışmanlar olarak şirketlerin geçmiş yıl verilerini inceliyoruz. Geçmiş yıl verilerini incelerken önümüzdeki dönem projeksiyonlarının geçmiş yıl verileriyle olan finansal bağlantısını kurmaya çalışıyoruz. Ancak burada şu önemli. Bir, bir işletme, bir startup zarar ediyor diye bu onun önümüzdeki dönemlerde zarar edeceği anlamına gelmez. Burada esas olan neden zarar ettiğini doğru analiz edip projeksiyonların gerçek temellere Oturduğundan emin olmamız. Yani evet, zarar ediyor olabilir. Zaten startup, yeni nesil bir girişim gibi girişimlerde işin doğası gereği en az üç dört yıl biz bu şirketlerin EBITDA anlamında faaliyet zararı etmesini, faaliyetlerinden zarar etmesini bekleriz. Çünkü zaten bu şirketler yeni kurulan, pazarda yer edinmeye çalışan şirketler. Yani bunlara bu gözle bakarsak aslında ön yargıyla bakmış oluruz ve doğru bir sonuca varamayız. Neden zarar ettiğini ve nereye gidebileceğini, bu zararın hangi noktalarda, hangi doğru adımlar atıldığında ya da hangi hedeflere ulaştığımızda kâr edebileceğini inceliyor olmamız lazım. Buna da aslında davranışsal finansta loss aversion deniyor. Yani kayıptan kaçınma deniyor. İnsanların korkuları yatırım kararlarını psikolojik olarak etkileyebiliyor. Yani korkusu o kadar büyük ki eğer bir zarar varsa o yatırımı yapmaktan çekinebiliyor. Bu kavram da tam olarak bunu ifade ediyor. Yine davranışsal finansın temel e, kavramlarından bir tanesi de sürü psikolojisi, sürü davranışı ve aşırı güven. Benim e, özellikle girişimcilik ekosisteminde ve yatırımcılar arasında çok fazla karşılaştığım bir durum söz konusu. Öyle bir şey oluyor ki bir tane girişim var. E, bu girişime bir tane ünlü diyebileceğimiz ya da yatırım dünyasında, startup ekosisteminde çok fazla yatırımı olan bir yatırımcı ufak da olsa bir yatırım yaptığında diğer yatırımcılarda şöyle bir algı oluşabiliyor. Aa, X kişisi buraya yatırım yaptıysa bu yatırım, bu şirket kesin çok hızlı büyüyecek, çok hızlı kar edecek ve oradan biz işte şu an hisse alırsak ileride değerlemesi çok yükselir, biz çok kazanırız gibi aslında bir noktada aşırı güven ve sürü psikolojisiyle hareket ediyor yatırımcılar. Bu da çok doğru değil. Burada da tamamen hani davranışsal olarak hareket etmiş oluyor. Veriyi incelemeyi ya da şirketin kendisini e, incelemeyi göz ardı edebiliyorlar. Bu psikolojide de olmaktan e, evet belki bu bir referanstır. Bir, iyi bir yatırımcının bir şirkete, bir girişime, bir startup'a yatırım yapması önemli. Bunu bir artı bir olarak kenara koyabilirsiniz. Ancak bunun dışında da o verinin, o şirketin gerçekten tarihçesi, nereye gitmek istediği ve mevcut şartlarını analiz ediyor olmak da çok kıymetli. Değerli arkadaşlar, bu videoda sizlere davranışsal finansla ilgili çok temel kavramlardan bahsettim. Bunlardan bir tanesi, özetlemek gerekirse sistem bir, sistem iki yaklaşımı. İkincisi confirmation bias, onaylama yanlılığı. Üçüncüsü loss aversion, kayıptan kaçınma yaklaşımı. Dördüncüsü de sürü psikolojisi ve aşırı güven yaklaşımı. Yatırımlarınızı yaparken ya da bir girişim kurarken lütfen e, burada anlattığım temel kavramları düşünerek hareket edin. Eminim sizin için çok faydalı olacaktır.